Evet arkadaşlar.
Çok seviyorum.
Ay, sağ ol. Geçmiş olsun güzel annem, güzel bir şey olsun. İyi misiniz?
Ucuz ama sen gülersen ben gülerim, sen ağlarsan ben ağlarım.
Ay sağ ol. Güle yok yok, Allah korusun. Hep güleriz, hep güleriz güzel annem.
Allah yolunu açık etsin yavrum.
Sağ ol güzel anneciğim, sağ ol.
Sağ ol canım benim, güzel ya.
Teşekkür ederim.
Başkanım,
Allah yolunu açık etsin.
Sağ ol.
ufkumuzu açıyorsunuz ya. Vallahi sizler
Estağfurullah, sağ ol.
Ataşehir'e de bu yakışırdı sayende.
bu ülkenin ufkunu açıyorsunuz, bu ülkenin.
Sağ ol. Hep beraber, hep beraber. Biz de sizden ışık alıyoruz.
Gerçekten. Tebrik ediyorum.
Sağ ol. Çok sağ ol anneciğim, sağ ol.
Allah yolunu açık etsin. Sağ ol yavrum.
Ellerinden öperim, sağ ol.
Sağ ol yavrum.
Memnun oldum. Memnun oldum. Vallahi arkadaşlarım notunuzu alsın. Buyur, buyur anacığım.
Fotoğraf alalım.
Burada. Evet. Konusunu da alalım. Tamam.
Tamamdır başkanım.
Evet, teşekkür ederiz başkanım.
Oğlum bir çocuk daha geldi. Hatırladınız mı?
<laughs> Evlat diyorlar bana, ben de mutlu oluyorum böyle.
Vallahi evet, ben hep takip ediyorum.
Anneciğim kıskanıyor ama yapacak bir şey yok yani.
Ben buradayım, yakın karşıda.
Ne güzel, ne güzel, çok yakın.
Ne zaman ziyaret edeceksin?
Vallahi. Allah korusun. Aa, Allah korusun.
Al ortaya geldim.
At beni abi.
Bunu biz üretiyoruz.
Sağda kalın. Kameraları da kapatmayalım.
Teraryum atölyemizde yosunun
Biraz daha açılabilir miyiz?
Tabii.
Çok hoş ya.
üzerinde
Çok hoş.
Cumhuriyetimizin kurucusu, önderimiz Mustafa Kemal Atatürk.
Eyvallah, çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Evet efendim buradayız. Tamamdır başkanım.
Çok teşekkür ederiz.
Başkanım lütfederseniz buna da bir imzanızı rica ediyoruz. Buraya asacağız.
Tamam. Kalem var mı ona göre?
Biraz açılabilir miyiz beyefendi? Kameraların görmesi için.
Şöyle biraz daha sağ.
Tamam çekilsinler.
Kameralar görsün. Onur görüyorsun değil mi?
Tamam anacığım, tamam.
Hoş geldin.
Sağ ol anne.
Senin için estağfurullah efendim, estağfurullah.
İlla İmamoğlu da İmamoğlu.
<laughs> Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sizler iyi olun, biz de iyi.
Ha, merakın gitti mi? Nasılsınız başkanım?
İyiyiz.
Çok memnun olduk sizi burada
Sağ ol güzel annem, sağ ol.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Var olasın. Ne mutlu bana.
Seni gördüğüm için çok mutlu oldum.
<laughs> Sağ ol,
Diyor ki keşke müzik getirip
Allah size ömür versin.
merhaba güzel, merhaba.
Başkanım müzik getirip de diyor horonla karşılasaydınız.
<laughs> Bana o güzel yüzün yeter, duaların yeter.
Oldu, çok teşekkür
Çok teşekkür ederim.
Ay ne demek başkanım.
Sağ ol anneciğim, sağ ol.
Allah sizin eksikliğinizi vermesin.
Fıstık iyi misin?
İyiyim başkanım.